Evet arkadaşlar, şuna karar verdim. Ee, Mehdi'niz olarak çoğunuz tanıyamadı, belki görmedi bile ama tanıyabilen, görebilen, e, Mehdi'ni tanıyabilen en azından itaat etsin. on beş, on, on beş kaç kişiyseniz. Ve bunu yaygınlaştırın. Benim dediklerimi e, Müslümanlara iletin. E, Erdoğan'ı ben sananlara ya da Erdoğan'a diş bileyenlere de e, bir kere ayrışmayacaksın arkadaşım. C H P, e, Alevi değil mi? M H P'de Sünni, A K P, M H P. H D P'de artık karışık, ne kadar Şii, ne kadar Sünni ise. Mezhep yok bir kere. Mezhep dinde yasak. O niyetine itaat edeceksin ve bunu bırakacaksın. Aksine o papazlar isterinde mahsus bu bölünme devam etsin diye. Bu ayrışma devam etsin diye. Nasıldı? Zorlanıyorum biraz. Çok çalışıyorum da. Evet, oyun işçisiyim evet. <laughs> Ne yapayım? Sıkılıyorum. İyisi. Zorlanıyorum bayağı. Zihnim yoruluyor. Mezhep, ha, mezhepsizler hakkında yanlış konuşuyorlar. O yüzden hadislere dikkat et. Mahsus sizi karanlıkta tutmak için mezhepsizliği peygamber adını veya ve alimlerin adını kullanıp mezhepsizliği kötüleyecekler. Evet, kötülüyorlar, gördüm. Tam tersine Kur'an'a bak. Mezhep yasak. Hadisler papazın İncil'inden farksız. Uyan. Gerçek Mehdi burada. Artık karanlıklarda kalma. Yok ben Sünniyim, ben Hanbeliyim, ben Dambeliyim, ben Şiiyim, öyle öyle yok. Bitti o dönem artık. Cahiliye döneminde kaldı. Kur'an'a itaat dönemi başlıyor. Mehdi'ne. Kur'an'a itaat edeceksin, bölünmeyeceksin. Ee, Papa'ya da şöyle bir şey. Şu an birbirleri yemelerinin nedeni, e, vesilesi daha doğrusu o, o yasaklanmış olan mezhep olayıdır zaten. O bir vesile gerçi, asıl neden haçta diretmeleri. Maide on dördü okurlarsa asıl neden Muhammed'e yardımcı olmamış atalarıdır ve haçta diretmeleri. Evet. Maide on dörtte yazıyor. Papa'yı uyar. Tamam mı Rahibe, orada mısın? Hı. Evet. Mehdi benim, evet. Berbat bir durumdayım. Takı kasayım diye biraz gözleri yordum da. Bayağı iyi takılar şey düştü ama. beş yıldız falan, dört mü beş miydi? He.
Şey, örümcekteydi galiba. Ha, örümceğin orada kastım. Yanlış hatırlamıyorsam karıştırdım. Örümcek, örümcek yuvasında. Evet. Raid Shadow'dan bahsediyorum. Ha, oyuncu Mehdi beklemiyordun ha? <laughs> yirmi beş sene nasıl sabrettim, nasıl sanıyorsun, uyudum. Ben uy- uyumama yardımcı olan Deccal'di, evet. Bir odada uyudum, evet. Neyse konuyu dağıtmayayım şimdi, bir önceki videoda anlatmıştım. Ee, ne diyecektim bir dakika. Çok yoruldum da. Ee, iyi beslenemiyorum ve çok oynuyorum. Bu da tabii ee, vitamin az. Ee, takılmalara neden oluyor. Açlık oyunu beni de burada, evet. Ha, ne, ya onu diyecektim. Yani şimdi bölünme zamanı değil arkadaşım. Bu yaz belki de saldırıya uğrayacaksınız. <laughs> Anladın mı? E, büyük ihtimal e, uyarmama rağmen A K P diyenler e, yani nasıl desem cezalandırılacak galiba. Çünkü benim gerçek Mehdi Erdoğan değil ki. İşaretler bende çıktı. Erdoğan'da ne var? Bir şey yok. Ancak zam var. Kuyruk var. E, neyse. E, sorry. Tamam, Erdoğan'a sert olmayalım. Yolunu şaşırmış, okey. E, C H P'de Rusçu, biri Amerikancı, biri Rusçu. Şu anda zıt düşüyorsunuz, anladın mı? Şiiler, evet. Ama ilginçtir. Şiiler de Amerikancı mı takılıyor? Aleviler yani. Ha, Alevi Sünni. Alevi Şii yardımlaşması mı? Ha, H D P, C H D P olayı yani. Ya bölünüyorsunuz şu an, e, iki parçasınız aslında. Evet. Ve birleşmenizin tek yolu benim. Mehdi. Hmm, Peygambere itaat edeceksin. Anlattığı adama da dolayısıyla. E, Kur'an'a da itaat edeceksin. Mezhep yasak, ırkçılık yasak. Mehdi'yle birleş. Çözüm bu. Başka bir çözüm arama. Siyasi, silahi hiçbir çözüm yok. Çözüm ilahi, Mehdi'nin, benim. Bana dinle, beni dinlediniz kurtulursunuz. Dinlemezseniz artık birbirinizi yersiniz, bölünebilirsiniz. Biriniz e, Barzani tayfasıyla Kürdistan olur, öbürü de e, Türkistan görünümünde bir Saraybosna gibi bir Avrupa'ya bağlı bir parça olursunuz böyle. Ortada da artık kim kalacaksa eski Türkiye mi? E, kolsuz bacaksız halde kalmış tavuk gibi böyle. Hindi diyorlar ya zaten bize. Kolu kesilmiş, bacağı kesilmiş ya Türkistan üstüne kolu artık gitmiş ya. Böyle kalırsın yani. Onun için arkadaşım, o yüzden işte Mehdi seni uyarıyor. Tuzağı görüyor, Haçlı'nın tuzağını, kitap ehlinin daha doğrusu. Haçlı ve Yahudi ikisi de ayrı tuzaklar hazırlamış. Biri Barzani'yi kandırmış, e, şey, Erdoğan'ı, öbürü de Barzani'yi. Bölme operasyonu var arkadaşım. Önce bunu fark et, Mehdi'ni fark et ve te- tehlikeyi gör.
Biriniz C H P, biriniz A K P, öyle değil. Şu anda hatta dünden başla yardımlaşıyor. Yani zengin olan A K P'liler, e, C H P'ler A K C H P ol yani. Anladın mı? Sosyalist ve dindar ol. Erdoğan da diretirsen kapitalist ve münafık olacaksın. Çünkü onlar sizi münafıklaştıracaktır. E, çünkü ülkeyi satıyorlar, haksızlık ediyorlar, şeytani davranıyorlar, evet. Firavunlaşmışlar, yağmacı takılıyorlar, ataları gibi olmuşlar. Bu nedenle dine, dine inanmıyorlar belki de, ya da inanıyorlar ama kendilerini kandırıyorlar. Çünkü Müslümanım diyen e, kapitalist olmaz arkadaşım. Kapitalist çünkü insanlık düşmandır. İnsanlığı becermek ister. Köle etmek ister, fahişe etmek ister. Anladın mı? İşte Erdoğan'ın anlaştığı tayfa o tayfa. O yüzden Türkiye'de eskort sayısı artıyor giderek, anladın mı? Devlet yapısı bitiyor. Ee, sosyalist yapı bitiyor. Yerine kapitalizm ve fahişelik geliyor. E, kapitalizm ülkeye kölelik, fahişelik getirmenin bir yolu yani. Bunu da Amerikanlar, Amerikan Erdoğan'ı kullanarak yapıyor. Dini de kullanıyor. Ya Allah bismillah. İşte bu oyunlara gelmeyeceksin. Erdoğan da inşallah toparlanacak, adam olacak. Meclisine itaat edecek, biat edecek. Eğer e, cennetlikse öyle yapar. Meclisine biat eder. Ben de birleşir. Bazen de öyle. Amerika'da birleşiyorlarsa hı, terk et. Doğru adam benim. Hı hı. Yani Erdoğan ve Barzaniciler. Size diyorum. Yecüc Mecüc görünüyorsunuz. Evet, Yecüc Mecüc sizler oluyorsunuz. Onlar da Süfyanlar. Süfyanlar adam olacak mı? Deccal'i Deccal diye, papazın Deccal diye anlattığı Mehdi'yi tanıyabilecek mi? Ona bak. Tanıyamazsa terk et arkadaşım. Çünkü bu cehenneme biletin olur. Hı hı. Ben onu seyret. Yani bu Erdoğan olsun, Barzani olsun Mehdi'yi fark edebiliyor mu? İtaat ediyor mu? Ben de birleşiyorlar mı? Mezhebi bırakıyorlar mı? Onlara bak. <clears throat> Yapmıyorlarsa terk et. Bulabildiğin ilk Atatürkçüye İsa'yı görmüş gibi koş. <laughs> Onu da birleş. Atatürk, yani, yani Atatürk'ün Türkiye'sini kollamaya çalış o zaman. Öyle söyleyeyim. Şimdi Atatürk'ün devrettiği Mehdi benim aslında. Benim başa geçmem gerekiyor. Normalde. Sevgili İlkay bu arada sağ olsun videosunda gördüm. Vasiyetini anlatan videosu vardı. YouTube'da var, bakabilirsin. Çıktığında devrin dediği Mehdi benim, evet. Benim evet. İşaretleri bende. Sen yanaktaki ben alnındaki iz, yara izi falan işte. Şöyle bir çizgi her zaman çıkmıyor. E, ters haç şekline de giriyor. Bazen düz haçlar da çıkıyor. Karışık. Yani. O mevzuya hiç girmeyelim. E, alnım haçlarla soluyor. Evet. <laughs> E, haç diye bir işaret yani. Ters haç diye ve düz haç diye. Ters de var, düz de var. Evet. İşaret olarak çıkıyor. İşte Antichrist dedikleri benim işte Mehdi. <laughs> Şeytan oldu diyor. Niye Kur'an'ı şeytandan sanıyor da ondan. <laughs> Anladın mı espriyi? Heh. Neyse. Ben e, süremiz kısıtlı. Hemen konuya geleyim. E, şu an baskı altındasınız çünkü C H P seçtiniz ve A K P sizi bunaltıyor.
Ee, C H P seçmeyin. Hayır, A K P seç. Bizden misin değil misin? Bizden misin değil misin? Bu bölünmedir arkadaşım. Bunları açacaksınız. Hmm. Ben de bilirsiniz. Siyaset böler. Arkadaşım, Amerika'da böler, Rusya'da böler. İki güç arasından birini seçersen, yani Yahudi ya da Hristiyan'dan birini dost edindin, bittin o zaman. Yanlış yol. Ha, partner edinirsin belki ya. O da pek sağlıklı değil. Ama Rus toprak isteyince Amerika'na gittin. Ha, orada sana kızılmaz tabii o zaman. Evet, evet. Rus da pek düzgün adam değil o anlamda. Haçlı'dan kork. Haçlı tuzak kurar, tezgah yapar. Haçlı'dan çekinin. E, haçı kırmıyorsa evet baş düşmandır. Tamam mı sevgili Türk ve Kürt? Ben İtalyanım, bana bakma da ben sizi uyarayım. Yani Ferrari yapanlar var ya, İtalyanlar. <laughs> Onların toplumundan biri. Evet. İtalyan aslında Mehdi beklemiyordun ha. Ben çektim evet işaretler. Ben de uyarıyoruz işte. Ne Haçlı ne Yahudi. Ee, yani hiçbir dostun değil. Bunu Kur'an söylüyor zaten. Ama sana katılırsa İshak Rabin gibi misal Yahudilerden, o zaman dostun. O zaman bir şey yok. Ama katılmıyorsa dost görünse bile değildir. Kur'an böyle der. Anladın mı? Güvenme. Evet. Ben uyarayım da yani sizin. Yani nasıl konuyu unuttuk bir dakika. Şu anda açtık kıttık evet. Ee, zekat vereceksiniz arkadaşlar. Rabbinize itaat edin. Namazı kılın, zekat verin. Allah'a güzel bir borç verin. Sonra misliyle karşı, karşılığını alacaksınız. Ayettir. Ayetten anlatıyorum. Namazı kıl, zekatı ver. Zekat yani verebildiğin kadar, kırkta bir diyorlar gerçi. Hani benim meslektaşlar öyle demiş ama. Sen ne kadar çok verirsen o kadar, ne kadar sevindirirsen o kadar sevinirsin. Öyle söyleyeyim. Aç bırakmayacaksın, yardımcı olacaksın. İşte artık zaten bu Deccali sistemin çöküşüyle benim tanımamla zaten bitecek. Çünkü ben vatandaşlık maaşı planlıyorum. Müjdeyi vereyim yani. Ülke sömürülmeyince, altınlar bize kalınca, yüzde doksan altısı Amerika'ya, Kanada'ya falan İngiltere'ye gitmeyince kolaylıkla başarırız diye umuyorum. üç yüz, beş yüz, bin beş yüz ne kadar olursa bedavadan oturduğun yerden paranı alacaksın. Vatandaşsın çünkü vatandaşsın, vatandaşını koruyacak devlet.
Tamam mı? Ha, fazlasını istersin. Normal yaşaman için gereken para zaten sana verilecek. Ha, fazlasını istersen, yüksek açmak istersen o zaman çalışacaksın. Öyle. İşi hayatta kolaylaştıracak. dört saatten başlayacak. dört, sekiz, on iki çeşitli, çeşitli seçimler sunulacak. Ben dört saat çalışmak istiyorum. Tamam mı? Okey. Maaş da e, güzel olacak. dört, sekiz, on iki. Teşvik edeceksin çalışmaya insana. Ama maaş güzel olursa insan seve seve çalışır. Yani ne kadar e, para o kadar köfte. Hı hı. Öyle. E, Mehdi benim, evet. Erdoğan gibi kapitalist e, olmuş biri değilim. Hı. Sosyalistim, evet. Anladın mı? Yani e, sosyalist Mehdi beklemiyordun ha. Hı hı. Benim, evet. E, şöyle söyleyeyim mi? Ailem Bülent, Bülent Ecevit'i severmiş, ismi Adaş yapmış o yüzden. Hı. Babam ismini öyle Bülent yapmış. Hı hı. Yani rahmetli Bülent Ecevit'in Ecevit'le adaşız yani. Evet. <laughs> Doğru, Mehdi ismi Bülent'tir. Benim. Ramazan falan değil, kanma oyunlara. İşaretler bende, onlarda bir bok yok. <laughs> Tepeme attırmasınlar şimdi. Gerçek Mehdi benim, kaybolsunlar. Hı. Yoksa Allah'a havale edeceğim yani. <laughs> Neyse. Sertleşmeyelim şimdi. Rab, Rab karar verecek. Dilerse cezalandırabilir çünkü. Gerçeği çıkmışken sen ben Mehdi'yim diyorsun yani. Benim ya bu gerçeği. İşaretler ben de, sen kim oluyorsun ya? <laughs> Tamam, bir Mehdi daha var şu anda. Ama Kodes'te Adnan Oktar. Ha, bilmediğim bir Mehdi daha varsa işaretleri tutuyorsa tamam, eyvallah. Hı. Belgesini göstersin. Bak şurada şu yazıyor, ben de bu. Ben de onları göstersin, iş ispatlasın. Okey. Evet. Ben işaretleri gördüm de çıktım yani. Yani rüya görüp de çıkmadım arkadaşım. Ben de bilmiyordum ki. Ben de Mehdi bekliyordum. Bilmiyordum ki kendim olduğunu. Anladın mı? Gerçek Mehdi benim, evet. Yani Bağdadi'den önceki çıkıp da tanınamayan. Hı hı. O yüzden hatta rahmetli oldu son Mehdi. Evet. Tanıyamadığınız için, papaz hadisi okuyup Erdoğan'ı ben sandığınız için öldü. Evet. Rahmet eylesin. Evet. Ya, rahmet cennetler. Evet. Şey, o süremiz oluyor. Bir dakika. Yani yardımlaşmanız gerekiyor. Sen A K P'sin, sen C H P'sin. Ayrışma yok. Sen Sünnisin, sen Alevisin. Ayrışma yok. Allahu Ekber diyor musun? Tek Tanrı'ya inanıyor musun? Kur'an'ı kabul ettin mi? E o zaman tamam. Kardeşsin. Espri bu. İtalyanmış, Yahudiymiş. E, Erdoğan Yahudi mesela. Önemli değil onlar. Sen Kur'an'a inanıyor mu, inanmıyor mu? Ona bak. Süremiz oldu. Hoşçakal.